Yaz tatilinde köye dedesinin yanına giden Sena dedesiyle birlikte tarlalarında dolaşıp ürünlerini kontrol ederken dedesi bir buğday bitkisini kökünden sökmüş, bir de nohut bitkisini kökünden sökmüştür. Sena nohut bitkisinin kökünde buğday bitkisinin kökünde bulunmayan yumruları fark etmiş ve dedesine "Dede, bu bitki hastalıklı mı?" diye sormuştur. Dedesi Sena'ya tam aksine bu bitkinin çok sağlıklı olduğunu, bu yumruların fazla olmasının nohut bitkisinin gelişimini artırdığını ve buğdayda bulunmayacağını anlatmıştır. Sena nohut bitkisinin bitkisinde gördüğü bu yumruları araştırırken bir iki üç bilgilerinden hangilerine ulaşamaz şeklinde sorumuz. Birincisi, baklagillerin kökünde bulunan nodül adı verilen yumrulara tüm bitki türlerinde rastlanır. Tüm bitki türlerinde rastlanmaz. Nohut gibi baklagillerde rastlanır. Dolayısıyla buna ulaşamaz. İkincisi, nodüllerde, yumrularda bulunan rizobium bakterileri havanın serbest azotunu e, toprağa bağlayarak bitkinin faydalanmasını sağlar. Evet, buna ulaşabilir. Üçüncüsü, baklagiller toprağın azotça zenginleşmesini sağlar. Evet, buna da ulaşabilir. Dolayısıyla bilgilerden hangilerine ulaşamaz diye sorulduğu için bire ulaşamaz. Cevabımız da yalnız bir A şıkkı olur. Biyoloji öğretmeni Davut azot döngüsünü tahtaya aşağıdaki gibi şematize etmiştir. Azot döngüsünde görev yapan K, L, M ve N bakterilerini öğrencilerin araştırarak onlar hakkında bilgi edinmesini isteyen Davut öğretmen, öğrencilerin bu bakterilerle ilgili bilgi kartları hazırlamalarını istemiştir. bir, iki, üç, dört. Buna göre öğrencilerin hazırladığı numaralandırılan bilgi kartlarından hangileri doğrudur şeklinde soru. Evet, birinci karta baktığımız zaman K bakteri türü üzerinde yaşadığı bitkinin havanın serbest azotundan yararlanmasını sağlar. Evet, K bakterisi havadaki serbest azotu e, bitkiye kazandırır. Dolayısıyla doğrudur. İkincisi, L bakteri türü klorofile sahip olabilir. L bakteri türü e, bitki, hayvan ölüleri ve organik atıkları amonyağa dönüştürür. Dolayısıyla bu bir ayrıştırıcıdır. Ve ya saprofit diyebiliriz. Evet, bunlarda klorofil bulunmaz. Dolayısıyla e, bu doğru değildir. Üçüncüsü, M bakteri türü kemototrof beslenir. Evet, M bakteri türü amonyağı nitrata dönüştürür. Dolayısıyla bu olay bir kemosentez olayıdır. Ve kemototrof şeklinde beslenir ifadesi doğrudur. Dörtte ise N bakteri türünün sayısının azalması topraktaki azot tuzlarının azalmasına neden olur. N bakteri türünün sayısının azalması topraktaki azot bakterinin azalmasına değil artmasına sebep olur. Çünkü e, nitratın serbest azota dönüştürür. Bunların sayısının azalması dolayısıyla topraktaki azot tuzlarının e, miktarının artmasını sağlar. Bu ifadede yanlış olmuş olur. E, bilgi kartlarının hangileri doğrudur diye sorulduğu için bir ile üç doğru olduğundan cevabımız B şıkkı olur.